Nereye gidiyoruz?
Çok güzel bir yere ama sakın sorma.
Geç kalmamam lazım ama eve.
Merak etme. Söz kalmayacağız. Bir gün daha bencillik yapacağız.
Bencillik. Ne kadar da alengirli bir kavram değil mi? Seçimlerimiz. O kadar hızlı savruluyorlar ki bazen aradaki sınırları görülmüyor. Ama bu seferki çok belirgin. Bu seferkinin siyahı siyah, beyazı beyaz. Bencillik buysa bir gün daha kendimi düşüneceğim. Çünkü bunu kalbime borçluyum. Son bir gün daha. Sonra veda edeceğim sana.
Allah Allah. Bu ne? Hayat neşemi. Ben bilmem ozanlar gibi yazmayı dillere destan. Aşkım o kadar büyüktür ki korkarım itiraftan. Allah Allah. Kim ki bu? Bizim kızın sevgilisi mi var?
Yine mi çiçek?
Ya aşure getiriyordum sana, bunu buldum. Daha önce de mi geldi?
Evet, 2 gündür kapıma bırakıyor kimse.
Ay Neşeciğim, belki de hayırlı bir kısmettir. Bu devirde senin gibi kadın nereden bulacaklar? Ya sen kısmetlerin en güzelini hak ediyorsun güzel komşum.
Aman Hatice ya, ne kısmeti ne evliliği, bizden geçti artık onlar.
Ay duyan da 100 yaşında sanacak. Ya kapatma kendini. Belli mi olur bu işler?
Orası öyle tabii.
<laughs> Neyse. Ya bu arada bunu getiren hayranın kimse saksı bayağı küçükmüş. Bunlar ölür bunun içinde. Sen bir ara değiştir istersen.
Tamam. Ellerine sağlık, niye zahmet ettin? Allah kabul etsin. Gelsene içeri, çay demliyordum, beraber içeriz.
Afiyet olsun. Ben şimdi bunları dağıtayım, sonra belki uğrarım.
Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Bay bay.
İnanamıyorum ya, burası çok güzel bir yer. <laughs> Bayağı güzel de yani. Ne yapacağız burada, ben daha önce hiç at binmedim.
<laughs> Daha güzel işte. Bir ilkini beraber yaşamış olacağız. Korkma. Ben senin yanında olacağım. Hadi gel.